yüz günlük antrenman serisinin kırk sekizinci gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün yılbaşı özel sağlam bir full body antrenmanı yaptık. Arkaya da bir Noel müziği koydum. Umarım çok cringe durmaz. Şimdiden yeni yılınızı kutlarım. Umarım iki bin yirmi üç yılı dilediğiniz gibi olur. Bizim için de çok çalışıp bolca antrenman atacağımız bir yıl olacak diye düşünüyorum. Neyse, fazla uzatmadan antrenmanımıza dönelim. Front squat'la başladım. Ağırlığı seksen yedi buçuk kiloya çıkardım gördüğünüz gibi. üç set beş tekrar şeklinde yapıyorum. Normalde bildiğiniz gibi bir antrenman programım vardı ve yüz gün boyunca onu uygulayacağımı söylemiştim. Ama arada böyle ufak değişiklikler yapabiliriz. Ben de böyle yılbaşı özel tüm vücut antrenmanımı size göstereyim dedim. Biraz da farklılık olsun. Diğer antrenmanlarıma göre zaten biraz daha kısa sürdü. Evet, geçelim bugünün ikinci hareketine. Bench press yapıyorum. Bugün bolca bench press yapacağım. Gördüğünüz gibi kurulumumu yaptım. Bench press'in ısınmasına başlıyorum. Farklı olarak, e, bench sehpasının üzerine bu şekilde matı direnç bantları sayesinde, e, bağladım. Bu şekilde yapınca benim biraz daha stabil kalmamı sağladı sehpa üzerinde. Yani kaymadım hiç ve daha rahat ağırlığı kaldırdım. Bench press'i de bu antrenman seksen yedi buçuk kiloya çıkardık gördüğünüz gibi. Normalde bench press'i üç set beş tekrar yapardım. Bu antrenman biraz daha farklı ilerledim. Önce seksen yedi buçuk kilo ile beş tekrar yaptım. Sonra ağırlığı tekrardan seksen kiloya düşürdüm. E, ve yapabildiğim kadar sekiz tekrar çıktı. Ağırlıklarımız her zaman beklediğimiz gibi stabil bir şekilde artmaz. Muhtemelen bugün zorlasaydım seksen yedi buçuk kilo ile üç set beş tekrar gelmezdi. Böyle durumlarda yükü biraz, e, azaltıp hacmi arttırabiliriz. Ben de biraz daha bu stratejide ilerledim. seksen kilo ile ikinci sette sekiz tekrar yaptıktan sonra, e, üçüncü sete geçtim. Yine seksen kilo ile bu sefer yedi tekrar boyunca yaptım. En sonda da kiloyu yetmişe düşürüp, e, yapabildiğim kadar maksimum denedim. on bir tekrar çıktı. Aslında belki on iki on üç çıkardı. Çok fazla zorlamak istemedim. Pazartesi bench press'imizi doksana çıkarırız. Sonrasında da muhtemelen incline press'e dönerim. Biraz da o egzersizde, e, gücümüzü arttırırız. Zaten vücudumda baktığım zaman üst göğsüm biraz daha zayıf duruyor. Her zaman söylediğim gibi ben bir powerlifter değilim. Olabildiğince ağır kiloyu kaldırayım düşüncesinde çalışmıyorum. Tabii ki yine kaldırdığım ağırlıklardan gayet memnunum. Güçlü olduğumu düşünüyorum kendi kiloma göre. yetmiş kiloyum bu arada şu an. Bizim amacımız bu süreçte olabildiğince vücudumuzu geliştirmek, kas kütlemizi arttırmak. O amaçla ilerliyorum. Ve yüz günün sonuna geldiğimizde de, e, mükemmel bir formla karşınıza çıkmak. Evet, burada gördüğünüz gibi bench press'i bitirdik. Barfix yapıyoruz. E, barfix'i ağırlıklı yaptım. on kilo ekledim. Bu şekilde, e, kendimi çekip, e, negatifini yavaş bir şekilde bırakıyorum. üç set beş tekrar şeklinde uyguladım. Evet, geçelim bir sonraki harekete. Bunu gerçekten seviyorum. E, oturarak overhead press yapıyoruz bildiğimiz. Ağırlık elli kilo, üç set altı sekiz tekrar aralığında yaptım. Omuzlarınızı iyi bir seviyeye getirmek istiyorsanız bu egzersizi mutlaka uygulayın. Bu arada şunu da söyleyeyim, yorumlarda gördüm, belki izleyenler arasında da böyle düşünen vardır. E, ben bu süreçte kesinlikle bir ilaç kullanmıyorum. Bu süreç derken gerçi hayatımda da hiç kullanmadım. Kullanmayı da şimdilik düşünmüyorum. Ben bu değişimi tamamen doğal olarak ve gözlerinizin önünde yapmak istiyorum.
Eğer bir gün steroid kullanmayı düşünürsem veya başlarsam muhtemelen size haber veririm zaten. Yani Natural King'ler gibi saklamam bunu. Neyse, row'umuzu da tamamladık. Ee, birkaç hareket kaldı. Ön kol ve arka kol çalışacağım. Bu aralar bisepsler için favorim olan incline sehpada e, dumbbell curl ile başlıyorum. üç set e, on altı on sekiz tekrar aralığında yaptım. Bu arada size daha önce söylemiştim. E, bu sürecin sonunda yetmiş beş kiloya ulaşacağım. Şu an yetmiş kiloyum. Ve yetmiş beş kiloya ulaştığımda kollarımı kırk santim görmek istiyorum diye. Bugün arka kolumda çalıştıktan sonra bir ölçüm aldım. Kollarım otuz sekiz buçuk santim çıktı. Antrenman sonu pumplu bir şekilde. Yani kırk santime bir buçuk santim uzaklıktayız. İlaçsız doğal bir şekilde bu kilolarda kırk santim kola ulaşmak biraz zor da olsa ben başaracağıma inanıyorum. Süreç şu anlık çok iyi gidiyor. Evet, programımızın son egzersizi olan triceps pushdown'u da tamamladık. Ayrıca bu yılın da son antrenmanıydı. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.